Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet İspir. Bugün sizlerle yine kapak modeli işleyeceğiz. Lakin konseptimiz farklı olacak. Camlı kapak modeli işleyeceğiz. Bu serimizde camlı kapak modellerini farklı farklı şekilde çizimini yapacağız. O zaman hep beraber e, kapağımızın modelini çizmeye başlayalım arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Autocad programını açıyoruz. Spontane bir kapak, yani camlı kapak modelini işte yapacağız, çizeceğiz. İsterseniz başlayalım şimdi arkadaşlar. <clears throat> Kareye tıklıyoruz. sıfır virgül sıfır enter diyoruz. Kapağımızı yani yine enini boyunu giriyoruz. yetmiş beş santim diyoruz. Virgül diyoruz. kırk santim diyoruz. Ekranımızı büyüttük kapağımızı. Oradan offset komutuna gelip <clears throat> kapağımızın kenar kalınlığını on iki santim yapıyoruz yine her zamanki gibi. Oymasını yapacağız. on iki milim diyoruz yine. İçeri doğru atıyoruz. Bu on iki milim buradaki yataylık V bıçağımızla işlediğimiz yerin yarısı olan V bıçakla çıkan yerimiz arkadaşlar. <clears throat> Yine bir bir milim dışına önce çizgimizi atmak için bir çizgimizi yine atıyoruz. Camlı kapağımızı çita halinde işleyeceğimiz için ne yapıyoruz? Bunu patlatmamız gerekiyor. Patlatma komutuna geliyoruz. Ve bunu üçe böleceğiz arkadaşlar. Geldik çizgimizin üzerine altmış nokta altı milim diyor. Bunu üçe böleceğiz. Nasıl böleceğiz? altmış nokta altı milim eksi beş santim düşeceğiz. Yani çıtamızın kalınlığını düşeceğiz. Eşittir. <clears throat> Kalanı üçe böleceğiz arkadaşlar. Kalan sonucumuzu yazıyoruz. yüz seksen sekiz nokta altmış yedi diyoruz. <clears throat> Attık bunu. Çıtamızın kalınlığı iki santimde yirmi milim yazdık. Tuttuk bunu içeri attık. Yine yüz seksen sekiz nokta altmış yedi diyoruz. Tutuyoruz. Aynısını yine çıtamızın kalınlığını veriyoruz buraya. Sonra buramızın bu yatay olan tarafın ölçüsü yirmi beş nokta altı, yirmi beş nokta altı bölü iki diyoruz. Tam ortası yüz on iki nokta sekiz milim, yüz yirmi sekiz yazıyoruz. <clears throat> Pardon, yanlışlıkla aldım. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu on milim on milim sağa sola atacağız. on milim attık, on milim attık. Sonra fazlalığı Delete'le siliyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Buraları bizim kırpmamız lazım. Burayı burayı. Kırpma komutunu alıyoruz. Tıklıyoruz. Tıkladık. Tıkladık. Evet. Hepsini. Sonra buraları patlatıyoruz. Ayrıştırıyoruz yani çizgileri. Bir dikdörtgen haline getiriyoruz. Camlı kapağımızın modeli böyle olacak arkadaşlar. Çizimimiz de bu şekilde çıkacak ortaya. Biz buraları ne yapacağız? Buraları boşaltacağız, keseceğiz, keseceğiz. Sadece bu çıtalar kalacak ve burası kalacak. Bir de buralar kalacak. İsterseniz bunu kaydedelim. Masa üstüne E X B formatında beş beş kırk diyoruz. Kaydettikten sonra ne yapıyoruz? Alphacam'imizi açıyoruz. Buradan home diyoruz. C A D dosyası alıyoruz. Tamam diyoruz. Masa üstüne tıklıyoruz. Hop, bunu buraya aldık. <clears throat> Alphacam'de ne yapıyoruz arkadaşlar? Makine kısmına gelip buradan takım seçiyoruz. Önce işlememizi yapacağız arkadaşlar. Attık bunu. Ne diyoruz? Merkez, C V, merkez, tüm yönde kapat diyoruz. üç D işlemeye geliyoruz. Buradan otuz, otuz, parçamız on sekiz, on iki, altı milim alacağız. Tıkladık altı santim olan çizgiyi ve içeri attık. Sonra kenar çizgisini çizeceğiz bunun arkadaşlar. Kabaga yapışa geliyoruz. otuz, otuz, on sekiz, on yedi, bir diyoruz. Bunu ve bunu çiziyoruz arkadaşlar. Şimdi bizim <clears throat> V bıçaklaşımız bitti. Ne yapacağız? Biz buraları boşaltacağız. Burayı, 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 burayı. onla yirmi değil, onluk kesim bıçağımızı tuttuk, içeri attık. Ne diyoruz? Bu sefer içeriden diyoruz. Merkezi ve içeriden tüm komple kapat. Bu sefer boşaltmaya geliyoruz. otuz, otuz, on sekiz, sıfır diyoruz. Yani tamamıyla boşaltacağız, keseceğiz. Bunu seçiyoruz. Bunu seçtik, bunu seçtik. Bunu, bunu, bunu. Şu anda işlemimizi yaptık. <clears throat> Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir evden isometrik görüntüyü getiriyoruz. Buradan üç D'den katı modellemeye tıklıyoruz. Ve malzemeyi seçiyoruz. on sekiz diyoruz. Tıklıyoruz. Ve buradan simülasyonumuzu alıyoruz arkadaşlar. Kapağımız işlemeye hazır bir şekilde geldi. Ve startımızı veriyoruz arkadaşlar. Spontane olsun diye bugün camlı kapak modeli işleyelim bugün. Farklı bir konsept olsun artık.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar cam yerine çıkartıyoruz. Camlı kapak modellerin farklı farklı modellerine e, bu serimizde bir sonraki videolarda devamlı olarak gelecek. Kanalımı izlemeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sizler beğendikçe, yorum yaptıkça ben e, kendimi daha iyi motive ediyorum. Sizlere faydalı, bilgili bir video çekmek istiyorum. Kendi bilgimi, tecrübemi sizlere aktarmak istiyorum arkadaşlar. Umarım sizlerin de hoşuna gider. Biraz hızlandıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Camlı kapağımız ortaya çıktı. Evet, camlı kapağımızı işledik. Gördüğünüz gibi kapağımız bu şekilde. Sizler de böyle <clears throat> videomu izleyerek farklı kapak modeli, bu modelin aynısını işleyebilirsiniz. Ee, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.